Ee, Viadrina Üniversitesi, Viadrina Avrupa Üniversitesi olarak geçiyor. Ee, aslında çok eski bir üniversite. Ee, bin beş yüzlerden, evet bin beş yüz altı yılında kurulmuş çok eski bir üniversite. Ee, o dönemlerde e, kiliseden orada daha önce kurulmuş olduğunu duyduğum tek mekandı. Ee, ve bu beni çok şaşırtmıştı. Çünkü buradaki insanların eğitime dinden daha çok önem verdiğini gösteriyordu aslında bu. Ee, onun dışında üniversitemiz çok interaktif, çok international bir üniversite. Üniversitenin yüzde altmış beşi, yetmiş beşi e, tamamen international öğrencilerden oluşuyor. E, onun dışında tabii ki bu international öğrenciler dünyanın her yerinden geliyor. E, Erasmus hareketliliği, K A yüz yedi plus, e, aynı şekilde Rusya'yla ve Amerika'yla ve e, Uzak Doğu'yla hareketliliği ve bu, bu tarz e, yurt dışı programları en yoğun olan üniversitelerden birisi. E, çok farklı e, değişim programları var. E, bu üniversitede okurken e, bir anda Japonya'ya ya da Kore'ye altı aylık değişim programına gidebiliyorsunuz. E, bu anlamda çok güzel fırsatlar sunuyor. Yani Viadrina'nın bin beş yüz altı yılında kurulduğundan bahsetmiştik. Çok eski bir okul. Alma Mater Viadrina olarak kuruluyor. bin sekiz yüz on bire kadar okul devam ediyor. Ve o dönemde alumnisi çok geniş ve çok önemli insanları aslında barındırıyor. Hatta Humboldt Üniversitesi'nin kurucularından Alexander von Humboldt Viadrina'da okuyor. Ondan sonra tabii ki okul bazı sebeplerden kapatılıyor. Yani İkinci Dünya Savaşı'nda biraz hasar görüyor ve hasar görmeyen yerleri eski mülteciler için bir ev olarak, mülteci evi olarak kullanılıyor okul. Bileceğiniz aslında İngilizce eğitim programları var. Bunlar neden önemli? Çünkü bachelor okurken Almanya'da bahsettiğim üzere İngilizce eğitim bulmak biraz zor. Ve burada uluslararası işletme, International Business Administration, kültürel çalışmalar lisansı diye geçiyor. Yine K U V I, uluslararası işletme yüksek lisansı, sanat, ondan sonra işletme yüksek lisansı, bilgi ve operasyon yönetimi diye geçen e, M I S, Management Information Systems tarzında. E, Ondan sonra Avrupa çalışmaları yüksek lisansı ve Orta Doğu ve Avrupa kültürleriyle ilgili, e, kültürel miraslarla ilgili yüksek lisans çalışmaları yapan e, çok güzel programlar ve fakülteler var. Bu anlamda Almanya'nın eğitim ekolünün gerçekten aslında başını tutuyor diyebilirim. Çünkü Hukuk fakültesi ve Avrupa çalışmaları ile ilgilenen fakültesi çok tanınmış. İşletme okulu da aynı şekilde her geçen yıl kendini daha fazla tanıtıyor. Top Universities diye bir sıralama vardı. Orada memnuniyet anketinde birinci sırada gelmişti. Çünkü öğrenciler gerçekten çok memnundu. Hatta benim Humboldt'ta hukuk okuyan bir arkadaşım bana demişti ki Betül niye buraya geçtin biliyor musun demişti. Çünkü ben Humboldt'taki hukuk fakültesindeki profesörlerimle birebir konuşamıyorum demişti. Bizim amfilerimiz iki yüz üç yüz kişilik ve ben fırsat bulamıyorum. Ama bu okulda e, profesör ve öğrenci arasındaki ilişki çok yakın. Yani arkadaş gibi oturup bir kafede bir konu hakkında tartışabiliyorsunuz. Size e, sadece bir öğrenci ya da bir matriculation number, sadece bir öğrenci numarası olarak bakılmıyor. Size bir birey olarak bakılıyor ve siz gerçekten bireysel olarak bir girişim fikriniz olduğunda, bir konuda işte bir test fikriniz olduğunda falan bunu direkt böyle dekan yardımcısıyla ya da öğretmeninizle direkt konuşabiliyorsunuz. Bu gerçekten benim çok hoşuma gitmişti üniversitede. Hmm. Onun dışında gerçekten güzel bir alumniye de sahip. Emanuel Bach, müzisyen olan, Carl August von Bergen, Alexander von Humboldt, Humboldt'un kurucuları yine iki kişi. Ulrich von Hutten, bu da yazardı. Ondan sonra Kleist, bu tabii ki Almanya'da çok bilinen isimler. Hepimiz bunları bilmiyor olabiliriz. Ben de oraya gittikten sonra tanıdım. Ve bazı Alman devlet başkanları yine Viadrina'nın alumnisinden çıkmış insanlar. Ve gerçekten Orta Çağ tecrübesini de yaşayabileceğiniz bir okul. Çünkü Viadrina bir Orta Çağ Üniversitesi.